Merhaba. Bugün senin için hazırladığımız kaynaklara, yani Koç takım yıldızını ele alan şu Wikipedia metnine biraz daha yakından bakıyoruz.
Evet, Koç, Zodyak kuşağında Kuzey Yarımküre'de gördüğümüz bir takım yıldızı.
Aynen. Görevimiz ne peki? Koç'un antik çağlardan bugüne uzanan öyküsünü, yıldızlarını, farklı kültürlerdeki yerini birlikte şöyle bir deşmek. Hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım. Koç, biliyorsun, Batlamyus'un listelediği o 48 takım yıldızından biri, hala da 88 modern takım yıldız arasında.
Yani eski ve köklü bir tanım. Büyüklük olarak nasıl peki?
Orta boyda diyebiliriz, 39. sırada ama işin ilginç tarafı şu, kökeni Babil'e kadar gidiyor ama o zamanlar bildiğimiz koç değilmiş.
Aa, değilmiş. Neymiş peki?
Daha çok bir şey, çiftlik işçisi gibi. Yani Mul, Luhun, Hinga, kiralanan adam veya tarım işçisi olarak geçiyor kayıtlarda.
Çok ilginç. Tarım işçisinden koça nasıl dönüşmüş peki bu?
İşte bu dönüşümün kendisi bile ayrı bir hikaye. Muhtemelen zamanla mitolojik figürlerle ilişkilendirilmiş.
Anladım. En bilinen hikayesi tabii Yunan mitolojisinden geliyor. Hani şu Phrixus ve Helle'yi kurtaran altın postlu koç.
Evet, o meşhur hikaye. Helle düşünce boğulduğu yere Hellespont yani Çanakkale Boğazı denmiş hatta. Takım yıldızın Latince adı Aries de zaten koç demek.
Ama dediğin gibi bu sadece bir yorum. Babil'deki tarım işçisi figürü çok daha eski o zaman.
Kesinlikle. Mul Apin tabletlerinde falan bu bölgeye daha çok tarım takvimiyle ilgiliydi muhtemelen. Koç figürüne geçiş belki de sonradan çoban tanrı Dumuzi ile bağlantı kurulunca oldu.
Peki başka kültürler, mesela Mısır.
Antik Mısır'da da ilginç bir bağlantı var. Orada tanrı Amon-Ra ile ilişkilendiriliyor. Koç başlı bir tanrı, biliyorsun doğurganlık ve yaratıcılıkla ilgili.
Doğru ya, Amon-Ra.
Bir de o dönemde ilkbahar ekinoksu bu takım yıldızda gerçekleştiği için Mısırlılar ona yeniden doğan güneşin göstergesi gibi bir isim vermişler. Yani hem mitoloji, hem astronomi, hem de tarım iç içe geçmiş.
Gelelim yıldızlarına biraz. En parlağı hangisiydi? Hamal mı?
Evet, Alfa Arietis yani Hamal, ismi Arapçadan geliyor, koçun başı demek. Turuncu bir dev yıldız, yani ömrünün sonlarına doğru yaklaşıyor aslında.
Anladım. Sonra Şeratan var, Beta Arietis. O nasıl bir yıldız?
Şaratan mavi beyaz bir yıldız, onun ismi de Arapça iki işaret anlamına geliyor. Muhtemelen Gamma Arietis'le birlikte ilkbahar ekinoksunun habercisi olarak görülmüşler zamanında.
İki işaret. Mantıklı. Bir de Mesartim var, Gamma Arietis. Bununla ilgili ilginç bir şey vardı sanki.
Evet, işte burası gerçekten önemli. Mesartim, Robert Hooke tarafından 1664'te keşfedilen ilk çift yıldızlardan biri. Teleskopla bakıp "Aa, bu tek değil, iki yıldızmış" dediği anları düşünsene.
Müthiş bir keşif olmalı o zaman için. Çift yıldız kavramı.
Kesinlikle. Hatta Şeratan'ın kendisi de spektroskopik çift yıldız. Yani o kadar yakınlar ki ancak ışık tayflarını analiz ederek iki tane olduklarını anlayabiliyoruz.
Vay canına. Peki Mesartim'in adı nereden geliyor? O da mı Arapça?
Onun kökeni biraz daha karışık. Belki çift anlamıyla ilgili bir kelimeden, belki şişman koçtan, hatta Sanskritçe veya İbranice kökenler bile öne sürülüyor. Tam net değil yani.
Anladım. Takım yıldızda başka ilginç yıldızlar var mı? Daha sönük olanlardan mesela.
Var tabii. Mesela bize oldukça yakın bir kırmızı cüce olan Teegarden yıldızı var ya da 53 Arietis gibi kaçak yıldız dediğimiz türden bir yıldız. Onun da Orion bulutsusundan fırlatıldığı düşünülüyor.
Kaçak yıldız mı? Nasıl yani?
Büyük ihtimalle milyonlarca yıl önce bir süpernova patlamasıyla veya başka yıldızlarla olan kütle çekimsel etkileşimlerle sisteminden kopup uzaya savrulmuş.
İnanılmaz. Peki farklı kültürler bu yıldızları nasıl görmüş? Çin'de falan farklı mı yorumlanmış?
Evet, mesela geleneksel Çin astronomisinde bu en parlak üç yıldız yani Alpha, Beta, Gamma birlikte Lu adında bir asterizm oluşturuyormuş.
Lu. Ne anlama geliyor?
Bağ, kement veya orak gibi anlamları var ve sığır kurban etme ritüelleriyle ilişkilendiriliyormuş.
Enteresan. Başka?
Çok daha farklı bir yorumda Marshall Adaları'ndan. Orada bu yıldızlar Kraliçe, Cassiopeia ve Andromeda'dan bazı yıldızlarla birleşip bir domuz balığının başını oluşturuyormuş.
Domuz balığı mı? Koçtan domuz balığına gerçekten inanılmaz bir çeşitlilik.
Kesinlikle. Gökyüzü aynı ama hikayeler bambaşka.
Peki derin gökyüzü cisimleri var mı Koç'ta? Galaksiler, bulutsular gibi.
Var ama genelde biraz sönükler. Mesela NGC 772 var, büyük bir sarmal galaksi. Hatta komşusu NGC 770 ile etkileşim halinde. İkisine birden ARP 88 deniyor.
Galaksilerin etkileşimi? Yani birbirlerine yaklaşıp şekillerini bozuyorlar mı?
Aynen öyle. Kütle çekim etkisiyle birbirlerinden madde çekebiliyorlar, kollarını uzatabiliyorlar. Evrenin ne kadar dinamik olduğunu gösteriyor bu tür manzaralar. Bir de NGC 821 var. O da ilginç bir eliptik galaksi. Normalde pek görmediğimiz erken spiral yapı izleri taşıyor.
Anladım. Bir de meteor yağmurları var tabii. Koç'la ilişkili olanlar hangileriydi?
En bilineni gündüz Arietidleri. Haziran başında zirve yapıyor ama adı üstünde gündüz gerçekleştiği için pek gözle görülemiyor.
E peki nasıl biliyoruz o zaman? Gündüz meteorunu nasıl tespit ediyoruz?
Radyo dalgalarıyla. Meteorlar atmosferde yanarken kısa süreliğine iyonize bir iz bırakıyorlar arkalarında. Radyo dalgaları bu izlerden yansıyor ve biz de onları bu şekilde tespit ediyoruz.
Aa, ilginçmiş. Başka meteor yağmuru var mı?
Bir de Aralık'ta Delta Arietidler var. Bunlar daha yavaş hareket ediyor ama bazen oldukça parlak ateş topları şeklinde görülebiliyorlar. Onları yakalamak daha olası yani.
Güzel. Ve tabii günümüzün popüler konusu öte gezegenler. Koç'ta bu konuda da keşifler var mı?
Var evet. Mesela HIP 14081 yıldızının etrafında dönen 3 tane dev gezegen bulundu. HD 12661'in de 2 gezegeni var.
Dev gezegenler, Jüpiter gibi yani.
Evet, gaz devleri büyük ihtimalle ama belki de en heyecan verici keşif demin bahsettiğimiz Teegarden yıldızından geldi.
O yakın olan kırmızı cüce miydi?
Aynen o. İşte onun yaşanabilir bölgesinde, yani yüzeyinde sıvı suyun bulunabileceği o ideal uzaklıkta dünya kütlesinde iki tane gezegen keşfedildi.
Vay canına. Dünya benzeri gezegenler mi yani?
Kütle olarak evet, dünyaya çok yakınlar. Bu yani bize bu kadar yakın bir yıldızın etrafında potansiyel olarak yaşanabilir gezegenlerin bulunması demek, çok önemli bir bulgu bu.
Gerçekten müthiş. Gördüğün gibi Koç takımyıldızı sadece bir astroloji sembolü falan değilmiş. Çok daha derin, katman katman bir hikayesi var.
Kesinlikle. Babil'in tarım işçisinden Yunan mitolojisinin koçuna, oradan Çin'in orağına, Marshall Adaları'nın balığına, sonra çift yıldızların keşfi, galaksilerin dansı, şimdi de yaşanabilir bölgedeki gezegenler. Onlara yüklediğimiz anlamlar da değişiyor. Mitolojiden bilime uzanan bir yolculuk gibi.
Doğru. Anlama çabamızın bir yansıması gibi diyebiliriz.
Aynen öyle. Koç, bu uzun soluklu anlama çabasının küçük ama çok yoğun bir özeti sanki.
O zaman sana ve dinleyicilerimize şunu düşündürelim. Hani binlerce yıl önce ilkbahar ekinoksunun başladığı nokta olduğu için Koç'un ilk noktası denilen bir yer vardı ya.
Evet, presesyon nedeniyle yeri değişti onun.
Aynen. Dünyanın eksenindeki o yavaş yalpalama yüzünden artık Koç'ta değil, Balık takım yıldızında o nokta. Hatta birkaç yüzyıl sonra, belki 2600 yılı civarında Kova'ya geçecek.
Evet, bu döngü devam ediyor.
Peki bizden binlerce yıl sonra yaşayacak insanlar, onlar gökyüzündeki bu aynı desenlere baktıklarında, bizim bugün anlattığımız bu hikayeleri, bu bilimsel keşifleri acaba nasıl görecekler? Kendi bilgi ve kültürleriyle kim bilir ne kadar farklı yorumlayacaklar, değil mi?